Sürdürülebilirlik konusu 20. yüzyılın ikinci yarısında, yani aslında 20. yüzyılın birinci yarısında endüstrileşmenin, yani bu sanayi devriminin hızlandığı dönemlerde sürekli bir üretim, üretim, üretim noktasıyla şirketler inanılmaz bir büyüme ivmesine girdiler. Fakat ikinci yüzyıl itibariyle doğal kaynakların aşırı tüketimiyle birlikte bir sürdürülebilirlik kavramı ortaya çıktı. Çünkü artık kaynakların tüketilmesiyle yaşamın sürdürülebilir olmasının tehlikeye gireceği ortaya çıktı diyebiliriz. Yani işte iklim değişikliği, kirlilik, biyoçeşitlilik kaybı gibi ya da bunların getirdiği sosyal eşitsizlikler gibi konular gündeme gelmeye başladı. Finans sektöründe sürdürülebilirlik nedir? Nasıl yaklaşımlarla yönetiliyor? Neler yapılıyor? Bir tık bunlara değinelim istiyorum. Finans sektöründe çift yönlü ilişki bulunuyor sürdürülebilirlikte. Bu bağlamda da çeşitli uygulamalar yürürlüğe konuyor. Dünyada ve Türkiye'de sürdürülebilirlik alanında işte önde gelen bankalar var. Finans sektöründe mutlaka bunun kurum içerisinde nasıl ele alındığını anlatan bir sürdürülebilirlik yönetim sistemi, çevre yönetim sistemi, genelde fabrikalarda kalite yönetim sistemi olarak duyarsınız ama finans sektöründe faaliyet gösteren firmalarda her bir faaliyet için farklı departmanlar görevlendirilir. Bunların totali için bir koordinasyon, bir politika, bir plan, bir prosedür yazılır. Bu da sürdürülebilirlik yönetim sistemi çerçevesinde olur. Geçiş riskleri düşük karbonlu ekonomiye geçişte gösterilen çabalar neticesinde ya da gösterilmeyen çabalar neticesinde işletmelerin maruz kalacağı riskler olarak değerlendiriliyor. Varlıkların operasyonlarının karbonsuz hale getirilmesinin bir maliyeti var ve bunlar da geçiş riskleri. Burada geçiş risklerini en çok duyduğumuz son dönem nedir? Karbon vergileri ya da emisyon ticaret riski sistemleri. Geçiş risklerinde son dönem en çok duyduğumuz, en çok karşımıza çıkan risklerden. Fiziksel risklerde akut ve kronik olarak ikiye ayrılıyor. İklim değişikliğinden kaynaklı fiziksel riskler daha çok işte işletmelerin hem varlık hasarları, yani mevcut durumdaki varlıkları, işte fabrikaları, işletmeleri ne olan hasarlar, bir de tedarik zinciri kesintileri. Burada da çok kritik bir şey. Yine bu finansallarını da etkileyen, süreçlerini, operasyonlarını etkileyen çok ciddi riskler ve dikkat edilmesi gereken riskler arasında. Akut riskler ani beklenmedik doğal afetler. Bunları sıklıkla yaşıyoruz. Aşırı hava olayları, aşırı yağmur, aşırı sıcak, aşırı rüzgar gibi durumlarda, yangınlar gibi konularda yoğun hasar olabiliyor. İşletmelerin faaliyetleri kesilebiliyor, operasyonlarında ciddi sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Yine aynı şekilde tedarik zinciri kesintilerine, bağlarına kesilmesine de neden olabiliyor. Bir de kronik riskler var. Bunlar da mutlaka ele alınması gereken ama etkileri daha uzun vadede anlaşılabilen bir iklim risk türüdür. Risklerin hem faaliyetler üzerine ciddi bir operasyonel ve süreçsel kayıpları olduğu gibi finansal etkileri, ekonomik etkileri de çok yönetilmesi gereken konulardır. İş ortamlarında bozulma, varlıklarda kayıp yıkım, göç çok önemli bir sorundur. Ekonomik bozulmalar kaynaklı, varlıkların değer kayıpları, bunların neticesinde hane halklarının varlıklarında azalışları oluyor. Kurumların, işletmelerin karlılıklarında azalmalar oluyor. Finansal koşullar etkileniyor ve büyüme, verimlilik, üretkenlikte azalışlar oluyor. Bunun neticesinde de finansal sistemde de hem piyasalarda kayıplar olabiliyor. Hisse senetleri, tahviller, emtialarda kredi kayıpları olabiliyor. Bankalar verdikleri kredileri geri alamadıkları için bilançolarında ciddi riskler taşıyor oluyorlar. Üç temel faktörümüz var. Çevresel faktörler, şirketin doğal çevresinin korunması, nasıl performans gösterdiğine bakar. Sosyal faktörler, çalışanlar, tedarikçiler, müşteriler, faaliyet gösterilen topluluklar. Yönetişimde şirketin liderliği, yönetici ücretleri, denetimler, iç kontroller, risk ve hissedar hakları ve paylaşım katılımı, yani paydaş katılımı dediğimiz süreçlerle ilişkili. Tüm bu süreçlerin için bir strateji, bir yol haritası belirlemesi ve bu yol haritası ve bu aksiyonlar ve strateji çerçevesinde tüm operasyonlarını yönlendirmesi gerekiyor şirketlerin.